Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın yeni bir, yani birinci bölümün devamının sonuyla karşınızdayım. Arkadaşlar, Minecraft'ta ben hemen çıktım arkadaşlar. Niye çıktım diye sorarsanız Mobizen yani benim telefonumda yer kalmamış arkadaşlar. Tabii normal bir şey yani. Ondan dolayı hemen çıktım arkadaşlar. O çıktığım anda da ölmüşüm ben meğersem. Hemen acil acil çıktım. Bakayım dedim ne oldu, yoksa bir şey mi oldu oyuna dedim. Ona bakarken de şuradan silmediğim için arkadaşlar hemen göstereyim. Buradan silmediğim için de ölmüşüm. Yani bu seri arkadaşlar bu kadardı. Hani izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoları beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Gel Minecraft bölümüne merakla bekleyin.